Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya Rabbena, zira açlık çok fena. Allah'ım bolluk ve niyetini nasip eyle kuzu eti, vel gazeti, vel tavşan eti, vel kebabellezine, vel hurma, vel sarma, vel biraz dolma, yanında ne güzel giderdi, vezir parmağıyla baklava. Ya Rabbel Alemin, iş size iş, diş size diş, isteyene çocuk, üşüyene kocuk, kahvaltılarımıza sucuk, çaya şeker, behlüle bilter, ye, bihter, yemeğe tuz, kolaya buz, yemeğe salça, evde kalmış kızlarımıza koca nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bu mübarek günde kellere saç, hastaya ilaç, züğürde para, sıvacıya mala, otobüste tuvalete gelenlere en yakın benzinlikte mola, dürümü boğazına takılanlara birer tane Coca-Cola nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, hurmayı haçtan, villayı kaçtan, ganimeti savaştan, ilişkiyi yavaştan, fincanı taştan, dürümü lavaştan, aşkı olmayanları sil baştan yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Tekabbel binna bi hürmeti sırrı suretil Fatiha.